Dostlar, bugün sizlere Bavyera eyaletinin Münih şehrini gezeceğiz. Bugün biraz farklı gözüküyor olabilirim. İlk defa bisikletle geziyoruz ve GoPro'yu böyle kafama doğru taktım. Şapkayı neden taktınız derseniz eğer, hanım güzel gözükmüyor dedi. Ondan dolayı taktım. Bugün genel olarak beni bu şekilde göreceksiniz. Onu da belirtmiş olayım. İlk önce size kısa bir Münih'ten bahsetmemiz gerekirse. Burası Almanya'nın en pahalı şehriymiş ve Oktoberfest diye bir festival var. Bu da dünyaca ünlü bir festival. Münih şehri ise 12. yüzyılda buraya kurulmuş. Her büyük şehirde olduğu gibi burada da güzel bir nehir varmış arkadaşlar. Bu da Isar Nehri. Daha biz görmedik. İlk videomuzu burada açılışını yaptık. Bakalım nasılmış. Bir de onu gidip göreceğiz. Şu anda bulunduğumuz yer ise Königsplatz. Königsplatz'ta toplam 3 tane Yunan tarzı yapı var arkadaşlar. Şu anda da bir çalışma varmış anladığımız kadarıyla. Bu Königsplatz'da daha önce Nazilerin propagandasının yapıldığı yerlerden bir tanesiymiş. Yunan mitolojisine ait böyle heykeller var. İnsana Atina'yı hatırlatıyor. Dostlar, Münih'te gezilecek yerlerden bir tanesi de Lenbachhaus. Burası bir sanat galerisiymiş. İçeriye girmek ise 12 euro. Meraklılarına duyurulur. Dostlar, şu anda Karl Meydanı ve Karl Kapısı'nın olduğu yerdeyiz. Hemen şurada gördüğünüz yer meydan. Ve arka tarafta da kapıyı görmektesiniz. Bu kapı buraya 13. yüzyılda yapılmış ve şehrin toplamda 3 tane giriş kapısı varmış. O giriş kapılarından bir tanesi de Karl Kapısı'ymış. Bu meydan ise Münih'in en ünlü ikinci meydanıymış. Arkadaşlar, şu anda arkamda Asam Kilisesi'ni görmektesiniz. Burayı yaptıran iki kardeşmiş. Bu kardeşlerden bir tanesi ressam, diğeri ise mimarmış. Bu gördüğünüz kilisenin yapılma amacı ise biraz da üşengeçlik gibi. Şöyle söyleyeyim. Burayı yaptıran kardeşler şu tepedeki camdan içerideki sunağı görmek istiyorlar. Çünkü oradan kendi evlerinden dua edecekler ki bizim şu anda tepemizde bir tane ev var. Büyük olasılıkla o evde oturuyordur bu kardeşler. Ki sunağı görelim, evimizden kendimiz ibadet edebilelim diye. Normalde bu kilise halka da açık değilmiş. Fakat daha sonrasında halkın ısrarlarından dolayı halka da açılmış. Normalde dışarıdan çok bir gösterişli gözükmüyor ama hatta kapısında şöyle Aziz John figürü var arkadaşlar. Hani bu biraz ilgi çekici, güzel gözüküyor ama içeriye girdiğinizde çok farklı, Yağlı boya resimleri, farklı figürler göreceksiniz. Ki onunla ilgili görselleri şimdi bırakıyorum. Hiç dışarıdan görüldüğü gibi değil. Yani hayatımda gördüğüm en dolu kiliselerden, en yoğun kiliselerden bir tanesi. Birçok betimlemeler yapılmış, birçok freskler var, altın kaplamalardan figürler var. Söylememe gerek yok. Şöyle videoyu hemen ekleyeyim ki anlayın. Dostlar, şu an arkamda Aziz Peter Kilisesi'ni görmektesiniz. Burası ilk 11. yüzyılda yapımına başlanmış ve 14. yüzyılda maalesef yanmış. Tekrardan buraya inşa edilmesi ise 17. yüzyıla kadar bulmuş. Biz bu kulenin yukarısına çıkabiliyoruz. Toplamda burası 92 metreymiş ve toplam 305 basamak kullanarak buraya çıkabiliyoruz. Fakat şöyle bir baktığımızda ise bayağı bir sıra var. Biz buraya çıkmayı planlıyorduk. Ücreti de 5 euroymuş. Aklınızda bulunsun. Fakat biz eğer bugün zamanımız kalırsa tekrar buraya dönüp Münih şehrini yukarıdan görmeyi planlıyoruz. Arkadaşlar şu anda Marien Meydanı'nın bulunduğu yerdeyiz. Tam arkamda şu anda eski belediye binasını görmektesiniz. Burası 15. yüzyılda yapılmış. Daha sonra ise savaşlarda zarar görmüş. 1850'lerde ise tam olarak arkamda gördüğünüz belediye binası yapılmış. Yukarıda da kuklaları görmektesiniz. Arkadaşlar bu kuklalar saat 12'de bir müzik şenliğinde dönüyor. Saat 12'de buradaydık ve bunun görselini de sizler için şöyle bırakayım. Yeni belediye binası saat 12 civarında böyle bir görsel yer alıyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun.
Bu belediye binasının yukarısına da çıkabiliyoruz. Bunun ücreti ise 6,5 euroymuş çıkmak isteyenler için. Bir tane de şurada sütun görmektesiniz. Bu sütun da şu anda bulunduğumuz meydanın isminden geliyor. Marien Sütunu. Bu meydanda arkadaşlar Noel pazarları gibi birçok etkinlik de düzenleniyormuş. Arkadaşlar şu anda arkamda Meryem Ana Kilisesi'ni görmektesiniz. Bu kiliseyi önemli yapan bir efsanesi var. Size o efsaneden bahsetmek gerekirse bu kilisenin daha hızlı bitirilmesi için şeytanla bir anlaşma yapılıyor. Ve şeytanın bir isteği var. Bu isteği ise ilk pencerenin siyah renkte olması. Daha sonra kilise yapıyor ve bitiriliyor. Şeytan geldiğinde hiçbir pencerenin siyah olmadığını görüyor. Sonra bu durumla çok sinirlenen şeytan içeriye koşarak girmeye çalışıyor ve bu sırada orada bir ayak izi oluşturuyor. Bu efsane. Realiteye baktığımızda ise inşaat sırasındaki bir deformasyon diyebiliriz. Meryem Ana Kilisesi'nde daha farklı efsaneler de var. Normalde duvarların arasında bir hazine varmış. Bu hazineye ulaşmak isteyenler tabi duvarı kırmak zorunda. Fakat duvar mühürlenmiş. Eğer bu mühür kırılıp da hazinenin olduğu yere girilirse eğer bütün Münih şehrinin sular altında kalacağı söyleniyor. Kilisenin kulesini görmüşsünüz. Bu kilisenin kulesine normalde çıkılabiliyor. Yaklaşık 100 basamağını kendiniz çıkıyorsunuz. Daha sonra ise asansör yardımıyla yukarıya çıkabiliyormuşsunuz. Hadi şimdi içeri girelim.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts.
Maximilian Caddesi ise arkamda gördüğünüz opera binasıyla başlıyor. 1600'lü yıllarda prenses tarafından bu opera binası yaptırılmış. İçerisi toplamda 2000 kapasiteye sahipmiş. Toplamda da senede 400'den fazla aktivite yaptığı söyleniyor.
Wanna love me? Well then baby I have a All the highs and the lows, no, you'll
Arkamda şu anda Theatine Kilisesi'ni görmektesiniz arkadaşlar. Bu kilise buraya 17. yüzyılda yapılmış. Toplamda buranın uzunluğu ise 71 metreymiş.
Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you
Şimdi sizleri içeriden görsellere baş başa bırakıyorum.
the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you
Arkadaşlar şu anda da Odeon Meydanı'nın bulunduğu yerdeyiz. Bu meydan buraya 19. yüzyılda yapılmış. Şimdi ise arkamızda İran rejimine karşı yapılan bir protesto var. Evet, ilerleyelim yeni rotamıza. Dostlar şu anda Hofgarten'ın bulunduğu yere geldik. Burası şehrin merkezinde çok şirin güzel bir parkmış. Normalde huzur ve sessizlik için buraya gelinirmiş. Fakat şu anda hava çok güzel oldu. Normalde sabahtan böyle değildi ama şimdi çok güzel oldu. Ceket de benim elimde patladı. Bu parkın içerisinde neler var derseniz eğer, şöyle arkamda bir tane Diana tapınağı varmış. Şöyle yan tarafta Bavyera Eyaletinin yönetim binasıymış. Karşı taraftaki yerde merak edenler için. Şu anda arkamda Münih Rezidansı görmektesiniz. Burası 1300'lü yıllarda ilk önce kale olarak yapılmış. Daha sonra eklemeler yaparak saray haline getirilmiş. Şimdi ise burada değerli sanat eserleri varmış. Buraya giriş ücreti ise şu anda 9 euro. Sarayla kilisenin uyumu da çok hoş duruyor. Arkadaşlar şu anda arkamda Ziege kapısını görmektesiniz. Bu Münih'in tarihe geçmiş kapılarından bir tanesi. Bu zafer takı 1843 tarihinde bu gördüğünüz yere yapılmış. Toplamda 3 tane kemeri bulunuyor gördüğünüz üzere. Birincisi ve ikincisi yanlardakiler yayalar için. Ortadaki de yani araçla geçmiyor ama bilemedim. Yani o iki tanesi yayalar için. Zafer takının tepesinde ise Bavyera'ya adanmış 4 tane aslan heykelini süren bir atlı var. Toplamda bunun 4 tane aslan olmasının sebebi ise Bavyera'nın simgesinin aslan olması.